Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Bartın Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik Eğitimi Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Burçin Gökkurt Özdemir. İlköğretim Matematik Öğretmenliği Programı isminde ilköğretim ifadesi geçmesine rağmen aslında ortaokul beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerinin matematik derslerini yürüten matematik öğretmenlerini yetiştirmeyi amaçlamaktadır. İlköğretim Matematik Öğretmenliği programında öğretmen adaylarımıza alan derslerinin yanında eğitim psikolojisi, öğretim ilke ve yöntemleri, öğretim teknoloji materyal tasarımı gibi eğitim dersleri de verilmektedir. Ayrıca öğrencilerimizin sosyal becerilerini kazanmaları, iletişim becerileri kazanmaları için etkili beden dili, müzik eğitimi, drama gibi seçmeli dersler de verilmektedir. Programımız EBDAT tarafından üç yıl akredite olan bir bölümdür. Bunun anlamı belli standartlarda nitelikli bir eğitim verdiğimizin göstergesidir. Öğretmen adaylarımız Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet ortaokullarında matematik öğretmeni olarak çalışabilirler. Bunun yanında özel kolejlerde, kurumlarda çalışabilirler. Matematik hayatımızın bir parçasıdır. Günlük yaşamda karşılaştığımız her yerde matematik vardır. Eğer matematiğe ilgi duyuyorsanız, sayı ve sembollerle aranız iyiyse, matematiği sevdirmenin yollarını öğrenmek istiyorsanız, akademisyenlik yolunda erkenden yol almak istiyorsanız bu bölümü tercih edebilirsiniz.